Selam, hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde bir video yayınladım markalaşma sürecine dair ve bu videodan sonra aslında zaman zaman da aklıma gelen bir konu tekrar aklıma düştü. Farkındaysanız biz millet olarak dünyaya mal olmuş, yani dünyaca ünlü bir marka çıkaramadık. Ama bunun temel bir sebebi olmalı diye düşündüm sonrasında. Bunca zaman çok üzerine düşünmemişim, çok da sebeplerini araştırmamışım. Sadece aslında sonucu düşünmüşüm. Kübra tek derdimiz bu mu dediğinizi duyar gibiyim. Evet, kabul ediyorum, biz son 20 yıldır ve daha fazladır belki de travmatize olmuş bir millet. Biz millet olarak bu coğrafyada hep sosyolojik, kültürel, siyasi, ekonomik problemlerle boğuşan bir millet olduk. Ama aynı zamanda biz millet olarak çok çalışkan, çevik düşünebilen, hatta Avrupa'nın hayal bile edemeyeceği düzeyde çevik düşünebilen, girişimci, çalışkan, yaratıcı, birçok aslında iyi özelliği kendi bünyesinde barındıran bir milletiz ve bunlar aslında bizim ortak kodlarımız. Dolayısıyla millet olarak bu kodları taşıyoruz. Aynı zamanda ders verebilecek düzeyde iyi olduğumuz birçok sektörümüz de var. Ben seyahat ettiğim hiçbir ülkede görmedim ki Türkiye'deki kadar iyi bir hizmet sektörü ve aynı zamanda çok dev olan prodüksiyon ve yapım endüstrisi. Türkiye'de inanılmaz başarılıyız, çok çeviyiz, çok yaratıcıyız, çok hızlı üretim yapabiliyoruz. Dolayısıyla evet, bu alanlardaki başarımızı rakamsal boyutta belki kazanıyoruzdur. İşte dev prodüksiyonlar yurt dışına satış gösteriyordur ve bu başarı olarak kaydediliyordur. Ama benim bahsettiğim şey aslında bu alanlarda dünyanın bildiği, tanıdığı ve saygı duyduğu bir marka yaratıyor olmak. Yani sadece rakamsal dönüşü başarı olarak görmeyip markalaşma boyutunda da aslında bir başarı kazanmayı kastediyorum. Dolayısıyla bu videoda biz millet olarak, yani dünyaca ünlü bir Türk markasını neden çıkartamıyoruz, neden yaratamadık bu videoda anlatıyorum. Sebeplerini araştırırken, bunu biraz üzerine düşünürken bir video karşıma çıktı.
Söylemesi çok zor ve ağır bir şey söyleyeceğim şimdi. Kişiler gibi milletlerin de yatkınlıkları vardır. Çok kısa özet olarak söyleyeyim. Bizim felsefeye yatkınlığımız yok. Üç aşağı beş yukarı sıfıra sıfır elde var sıfır. Milliyetçiliğim dile dayalıdır benim. Dil milliyetçisiyim. Ve hemen hemen bütün eserlerimi, bir kitabım hariç, onu da Malezya'da yazmıştım. Türkçe yazdım. Bunlar gömseydim daha iyi olurdu. Hiçbir etkisi, hiçbir sonucu olmamıştır. Olacağı da yok.
Evet, Teomanduralı felsefeci biliyorsunuz ve diyor ki milletlerin de tıpkı bireyler gibi yatkın olduğu belirli alanlar vardır ve Türklerin felsefeye yatkınlığı yoktur. Ben bunu anladım diyor. Peki buradan markalaşmaya nasıl bağlayacağım? Aslında markalarda tıpkı felsefe gibi soyut varlıklar ve soyut kavramlar. Bir markayı siz bir kelime üzerinden ifade edersiniz ama aslında etrafındaki tüm boşlukları ve tüm tamamlanması gereken değerleri tüketiciler ve müşteriler tamamlarlar. Dolayısıyla marka tamamıyla soyutluk üzerinden bir değer yaratmaya odaklanır ve aynı zamanda bir his yaratmaya odaklanır.
Dolayısıyla markalar elle tutulabilen üç boyutlu varlıklar değillerdir. Tam aksine soyut varlıklardır, soyut kavramlardır. Dolayısıyla Teoman Dural'ın söylediği gibi biz millet olarak zaten üç boyutlu düşünmeye, üç boyutlu sorunlara o kadar çok odaklandık ki tarihimiz boyunca hep üç boyutlu problemlerimiz olduğundan belki de soyut düşünme yeteneğine çok geliştirmeye zamanımız olmamış olabilir. Ya da zaten Teoman Dural'ın da söylediği gibi bu bizim hiç yatkın olmadığımız bir alan ve böyle gelmiş böyle gidecek de olabilir. Diğer bir konu ise millet olarak kendi değerimizin farkında olamayışımız. Aslında biz o kadar çok öne çıkarılması gereken farklı alanlarda değerlere sahibiz ki ama biz yıllar içerisinde bu değerlerin kıymetini anlayıp öne çıkarmak yerine genellikle batıdan gelen trendlerin takipçisi olmak ya da bu trendleri reddetmek üzerine kurulu bir takipçilik politikası izlemişiz. Dolayısıyla aslına baktığınızda bizim kendi değerimizi daha fark edip öne çıkarmaya zaman kalmadan hep başka alanlardan, başka ülkelerin ve başka coğrafyaların çıkardığı ve onların değer olarak sunduğu değerleri kendimize benimsemeye aslında çalışmışız. Bu sebeple de daha kendi değerlerini benimseyememiş bir milletin bağımsız bir değer yaratması, yani bir marka yaratması da oldukça zor görünüyor. Diğer bir konu ise biz millet olarak yıllar boyunca hep asker kökenli bir millet olmuşuz. Yani bu da demek oluyor ki biz lider odaklı bir millet koduna sahibiz. Biz lidere saygı duyuyoruz. Yani aslında markalarda kurumsallaşmak da liderden bağımsız bir yetkinlik gerektiriyor. Bu konuya diğer bir sebepse bence millet olarak duyduğumuz ihtiyaçlar. Aslında markalarda dünyadaki her şey gibi ihtiyaçlar üzerine kurulu ve ihtiyaçlar üzerine doğuyorlar. Dolayısıyla tarihe bakacak olursak bizim millet olarak ihtiyaçlarımız dünyaya paralel ilerlememiş hiçbir zaman. Bu süreçlerin başladığı dönemlere baktığımızda, yani 2. Dünya Savaşı'nda Amerika'da reklamın ve aslında markalaşmanın başladığı, daha öncesinde sanayi devriminin aslında bunları tetiklediği dönemlerde hep Türklerin başka ihtiyaçları, başka gündemleri vardı. Dolayısıyla biz dünya ile paralel aynı şeylere, aynı anda aynı ihtiyaçları hissetmemiş durumdayız. Bu da benim fark ettiğim diğer bir sebepti. Aynı zamanda sürdürülebilirlik üzerinden baktığımızda da bizim kavram ve bakış açılarımız genellikle bir değişim, döngü ve aslında onu stabilize etmek üzerine kurulu. Bu yüzden de aslında başta bahsettiğim gibi biz Avrupalıların o çevik çalışma sisteminde hayal edemeyecekleri kadar öndeyiz. Çünkü sürekli günü kurtarmak, değişime ayak uydurmak ve aslında gündemi yakalamak üzerine kurulu bir hayat tarzımız var. Dolayısıyla bakış açımız esnek ve çevik ama aynı zamanda sürdürülebilirliğe de bir o kadar uzak. Yani tutarlı bir davranışı uzun yıllar korumak biz millet olarak, yani Türklerin bakış açısı olarak oldukça zor. Ama başta da bahsettiğim gibi Avrupa'da konuşulmaya başlanan ve son 10 yıldır çok popüler olan bu çevik çalışma sisteminde Avrupalıların hayal edemeyeceği kadar öndeyiz. Çünkü biz zaten bu kadar hızlı olmaya, adapte olmaya, hızlı karar almaya ve bunu uygulamaya zaten yatkın bir milletiz. Yapımız buna çok uygun. Ama diğer tarafta da sürdürülebilir olmaya, tutarlı davranmaya, uzun yıllar sabır göstermeye de bir o kadar uzak bir toplumuz.
Dolayısıyla da markalar uzun yıllar sabır göstermeyi gerektirir, uzun bir maraton gerektirir ve aynı zamanda da bir değerin arkasında uzun yıllar yatırım yapmayı gerektirir. Dolayısıyla değerli bir marka yaratmamızın önündeki diğer bir engelin de toplumsal kodlar ve aynı zamanda bununla birlikte geliştirdiğimiz önemli kaslarımız gibi geliştiremediğimiz tutarlılık ve sürdürülebilirlik kasımızın da olduğunu düşünüyorum. Son olarak bahsedeceğim ama bence en önemli konulardan bir tanesi devlet politikaları olduğunu düşünüyorum. Almanların mühendislik ve üretim konusunda bu kadar önde olmaları, Japonların teknoloji konusunda bu kadar önde olmaları, Amerikan rüyasının Amerika'da yaşanıyor olmasının temel sebebi devletlerin aslında bu yönde bir politika izliyor olmalarına bağlı. Zamanında devletler bunu destekleyip bu konuda aslında atılım yapıp bu konuda politikalar geliştirdikleri için bu ülkeler bu konularda öne çıkıyorlar günümüzde. Kısacası aslında değerli marka yaratmanın yolu aslında baktığınızda bu ekosistemi büyütmekte, girişimciliğin önünü açmakta, buna uygun politikalar ve teşvikler geliştirmekte yatıyor. Tabii ülkemizde de girişimciliği destekleyecek, ekosistemi büyütecek politikalar ve teşvikler konuşulmuyor değil. Umarım bu giderek artan hale gelir ve biz de markalaşmanın ilk tohumlarını ülkece atabiliriz diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu videoda hep birlikte dünyaca ünlü bir Türk markası yaratabilecek miyiz? Yaratmamız için hangi noktaları geliştirmemiz gerekiyor? Bunları konuştuk. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Beğendiyseniz like butonuna basabilirsiniz. Bu gibi videoları daha çok görmek istiyorsanız yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.